Zorunlu aşı. Ciddi bir tartışma bu konuda. Türkiye Enfeksiyon Derneği Başkanı Profesör Mehmet Ceyhan bakın zorunlu aşı için hangi gerekçeleri ortaya koyuyor? Ve Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz, o da bir bilim kurulu üyesi. Kulak verelim.
Aşılama ancak yüzde seksenlerde uygularsanız o salgını bitirebilir ki aşısız olan e, daha fazla zarar görecektir, daha çok hastane yatışı gerekecektir.
Yeni vaka sayısı on altı binlere dayandı. Dördüncü dalga tehlikesi baş gösterdi. Kampanyaları devam etse de hiç aşı olmayanların sayısı hala yirmi iki milyonun üzerinde. Türkiye Enfeksiyon Derneği Başkanı Profesör Doktor Mehmet Ceyhan, Rusya'dan gelen turistler nedeniyle Delta varyantının arttığına dikkat çekti.
Rusya'da Delta virüsünün çok hızla yayılmaya başladığı bir dönemde Rusları kabul ettik. Bir de bu Rusların kaldığı otellere e, yerli insanlar, vatandaşlarımız gitti, tatil yaptı orada. Rusları buraya gelsinler diye davet ederken sadece bir P C R testinin güvenli olmadığını hesaplayıp e, en azından işte iki tane belli aralıklarla yapılmış P C R testi istenebilir.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz'dan da dikkat çeken bir öneri geldi. Delta varyantının hızla yayıldığının altını çizen Yavuz, bazı meslek grupları için aşı zorunluluğu önerdi.
Vaka sayılarının artacağını tahmin ediyorum. Ağustos'ta pik bekliyoruz. Bu yüzden aşılamayı artırmalıyız. Kritik görevlerde çalışanlar için zorunlu aşı uygulamasına geçilmeli. Bu sağlık çalışanları ve eğitimciler olabilir. Ayrıca futbol maçı, konser gibi kalabalık alanlara girerken ya aşı şartı olmalı ya da P C R testi şartı olmalı. Aşıya ikna için de uğraşacak vaktimiz yok.
Yavuz, Delta varyantı nedeniyle sıkıntılı bir süreç içinde olunduğunu da belirtti.